Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Carbon'un on birinci bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bugün e, Darius'un yarışlarına geçiyoruz. Artık finale yaklaşıyoruz yavaşça. Büyük ihtimal e, iki üç bölüme biter diye düşünüyorum. E, o zaman hızlıca yarışlara girelim. Zaten genellikle sprint circuit ağırlıklı yarışlar. O zaman şöyle yavaştan başlayalım. Önceki bölüm hatırlarsınız ki M üç G T R almıştık abi. Aha, yine bir sinematik lan.
Yeah. What? Nikki did that. Fine. I'm gonna need a crew that's motivated.
Hayda. Abi galiba şey, biz bunların yarışlarına girdik ya şimdi. Darius'un haberi oldu. O yüzden eski bossları geri çağırdı da şehre. M üç G T R'layız. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ve yeni Crash Nick'i de var. Abi M üç G T R altımızda olduğu sürece bize hiçbir şey olmaz artık. Çok rahatsız yani M üç G T R'lı. Raptor özelliğini kullanıyor mu? Bize yetişebilir mi? Hadi bu dönüşte yetişiyor. Aha. Abi Raptor çok süper bir şey ya. Şuna bak, hıza bak. Bayağı uçuyoruz şu an. Bildiğin hile bu. Lan. Oo, bayağı patladık abi. Neyse kapatalım iki dakika. Biz kendimiz sürelim abi.
Ne yapıyorsun lan manyak? Abi M üç G T R bir ayrı güzel ya. Şunun tadına varmanız lazım arkadaşlar carbon oynarken. Tamam, bitirdik. Çok iyi. Abi kolay bir yarış oldu. Bakalım gözdağı mı geliyor? Ciddi geliyor. Aha.
You think you know this town? You have no idea what's in store for you other than it's gonna hurt.
Bak bak hele hele. Lava bak. Ne oluyor abi? Sinematik üstüne sinematik.
Run up in the game like nine nine nine. Why everybody keeps saying he hurts when he's nine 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 nine. Guys for me in the game and I for the bite it's three five four. But every guy could never freeze my flow. Sway all the way from the U to the K, roll the Bacardi up with the T to O. Boys, boys, everyone's a bad man.
Bu ne abi? on üç yaş edit mi bu ne Allah aşkına? Baya on üç yaş edit şarkısı. Olsun abi, sprintimize ne? Kanyon sprinti büyük ihtimalle. Evet. Nereden anladın diye soracaksınız arkadaşlar. Böyle çok kıvrımlı yerler var pistte. Hani normal bir şehirde olmaz böyle bir şey. Oradan anlarsınız. Hani kanyon olup olmadığını. Abi Darius'un ekibiyle yarışıyoruz falan. Bayağı ilerledik ya hikayede. Bu arada arkadaşlar artık günde iki videoya çıkarttım seriyi. Çünkü öyle lazım yani. Bu seri bitmeyecek yoksa. Benim aslında aklımda ilk başta sekiz, yedi, sekiz dokuz bölüm vardı. Bir tık uzadı. O yüzden yani normalde bir haftada, bir buçuk haftada bitirmeyi planlıyorum seriyi ama bu öyle olmayacak. on üç bölüm ya da on iki bölüm olacak. Böyle olması demek sıkıntı demek arkadaşlar. Zaten dokuzuncu bölüm bayağı yalan bir bölümdü yani. Bölümden saymasak bile olabilir yani. Ama olsun. Yani bence okey ya. Yani ben zevk aldım arkadaşlar videoları çekerken. Sizi bilmiyorum. Ne gazlıyoruz ha. M üç G T R'la şaka maka.
Bu arabanın drifti nasıl ama ona hiç bakmadık ha. İyidir bence drifti de. Abi gazlayabiliriz artık. üç yüz yirmiyi gördük lan bu arada. Araba güzel basıyor arkadaşlar. M üç G T R gücü der geçerim yani. Tamam. Hızlıca yarıştan yarışa geçiyorum ki zaman kaybetmeyelim. Ee, inşallah yine şey gelmez. Bu atak savaşları. Atak savaşları ne? Atak yarışı. Enci var lan yarışta. Hayda. Bak onu bir görmedim değil ama. sekizinci sıraya bakın. Aha. Lan ne oluyor? Abi. Evet arkadaşlar devam edebiliriz. Oyunun sesini biraz kıstım, bana fazla gibi geldi. Bilmiyorum sizde nasıl. Ben hafiften bir kıstım. İnşallah çok da kısık değildir. İyi ki uçur hocam. Burada güzel basarız diye düşünüyorum. Tamam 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 tamam. Enci niye gülüyorsun tam olarak hocam? sekizinci sıradasın. Hop baba birinci sıraya oturdu hemen. Abi yine götümüze bir adam yapıştı ya.
All units monitoring. A possible code six vehicle has been reported heading westbound.
Oo, ihbar da geldi.
Can I get a unit started up and headed that way? Suspect is in a silver B M W.
O Silver B M W ha. Tanıyormuş arabayı. Sıkıntı yok, ben de ben de. Şu an gerek yok kardeşim. Sen benden daha mı iyi bileceksin? Tamam şimdi gel. Geç önüme. Hadi artık.
Ne oldu lan? Fırladı oğlum hızım, gördünüz mü? Tövbe tövbe. O ne iş oğlum öyle? üç yüz kırk oldu hız, gördünüz mü? Aman aman. Abi. Enci sonuncusun be kardeşim. Neye gülüyorsun? Da bu arada yapıştı bize adam. İkicim sen gel ya abi. O adamı geç bir. Beni boostlamana gerek yok illa da. Bravo lan, adam solladı gidiyor. Tamam gerek yok. Ben öylesine çağırmıştım seni yanıma sadece. Çok temiz bitirdik. Güzel. Tamam. Şimdi hocam direkt hız kesmeden bu bölgeyi direkt ele geçirdik zaten. Şimdi bu yarıştayız. Sprint bir tane daha. Atalım abi hızlıca. Hızlı hızlı seri seri atalım hocam. Bu sefer tanıdık yok. Oo, G T R'la savaşmak da iyidir ha. İkimiz de G T R'ız abi yani. Biri Nissan, biri B M W. Peki şöyle yavaştan önüme geçersen sevinirim. Şu bug oluyor mu hala bir deneyim. Olmadı, az önce bir şansa bala bir şeyler yaptık ama. O oldu yine. Oğlum. Aman. Fırlat beni. Oğlum çok iyi bir şeymiş bu. Sapan lan bu bildiğin. Sapan atıyor. Aman Mickey'cim. Sakin. Oo. Kısa yol varmış da görmedim. Ne yapıyorsun lan? Bas gidek. Bas gidek abi bas. Bas abi bas abi bas abi. Oha bunlar da yetişiyor he. Rubber banding'in alası var bu oyunun. Aman hocam bas hocam bas hocam bas hocam. Benim drafter'ım var beta. Çekil önümü.
Lan ne oluyor? Arabaya çarptık yanlışlıkla. Niki bitir. Hadi Niki sendeyiz. Niki hadi sendeyiz hocam. Neyse Allah'tan ben de ikinci geldim. Bravo bravo, bak nasıl seviniyor. Hocam çok hızlı geldik bu arada bu yarışlara ha. on dakikada falan hayvan gibi yarış yaptık. Çok iyi oldu bu bizim için. Aha. Wolf mu lan? Kenji'ye. Vay. Abi ne diyorsun? Yenildik mi? Kesiyoruz arkadaşlar burayı. <laughs> Ve polis de gelmedi, güzel. Sıkıntı yok. Hayvan gibi hızlıyız ya şu an. Checkpoint'i geçiyorum arkadaşlar şu an. Checkpoint'leri yapmayacağım da yani. Full de checkpoint. Şu kanyon yarışlarını sona bırakacağım bu arada. Kanyonlar özel yarış büyük ihtimal. Onları sona bırakalım. Drift'le başlayalım. Kanyonları final bölümünde falan bir şeyler yapmayı deneriz artık. Final bölümünü uzun yapmayı düşünüyorum bu arada. Bakalım Drift'te M üç G T R'ımız nasılmış? Evet, benim elim alışık değil biraz. Ama sıçtık batırdık sona doğru ama olsun. Tamam, drift arabası değilmiş arkadaşlar, onu anladık. Sıkıntı yok abi, canı sağ olsun. O Bugatti diyorsun. Sıkıntı bu arada Bugatti. Şu an şey gibiyiz abi. Hidrojen bombası versus öksüren bebek. Şuna baksana abi, bu ne böyle? Neon taktırabiliriz belki arabaya arkadaşlar. Ya da bilmiyorum, sadeliğini de koruması için taktırmayabiliriz. Siz bilirsiniz, yorumlara yazın diyeceğim de ben bu videoyu yayınlayana kadar büyük ihtimal seriyi bitirmiş olurum. <laughs> O yüzden sade haliyle kalsın.
District two be advised, a reckless driver has just been reported northbound.
Ya verecek abi o polisi illa işte hani bir kere veremedi ya, kuduruyor oyun şimdi.
Unit to clear and head up.
Lan nasıl veremedim falan diye böyle triplere giriyor.
Uh, we don't have a clear description of the vehicle at this time. Stand by.
Aha polis girmiş bile bu arada orada yarış, şey, yarışa. Ya bana dokunmayan yılan şu an bin yaşasın hesabım.
Hiç umurumda değil. İsterse X altı gelsin buraya. Bana dokunmazsa sorun yok abi. Ve cidden de öyle oldu. Süper. Polisle uğraşmıyoruz. Son bir yarış daha yapıp e, bölümü bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonrasında checkpointleri ben kendim yapacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Checkpoint yarışlarını artık video dışı yaparım. Çünkü çok gereksiz yani checkpointler. Onu söyleyeyim. Şimdi. Oo, ver ver abi. Bok oldu bu yarış vallahi bak. <laughs> Tamam, bize yetişemezler bu saatten sonra. Bravo Niki. Adamsın. Of. Güzel. Aman be abi, daha Kenji'lerle uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, bu yarışı da tamamladık. Ee, o zaman videonun sonuna gelelim yavaştan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı bir yarış kaldı bu arada. Bir bölüm daha aksayacak gibi duruyor. Ee, belki aksayabilir arkadaşlar. Bak bunu ben video dışı yapacağım. Bunu da video dışı yapacağım. Bunu video içi. Bunu video içi. Bunlar zaten video. Bunu da video içi yapacağım. Bir de bunu da video içi yapacağım. Tamam, bir bölüm daha olur o zaman arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.